Ey bütün nehirlerin en kadim hikayesi! Ey Dicle, ey Fırat, ey akan orduların sonsuzluk sesi! Bize Selahaddin Eyyubi'yi anlat. Taşsın artık sulardan yüzyılların öfkesi. Ey Zülfikar, ey şaha kalkanat, ey her şeyden vazgeçmenin büyük hevesi, bize İmam Ali'yi anlat. Birikti birikeceği kadar acılar, ey hilalin ülkesi. Kan nehir nehir, can alev alev ve hüzün kat kat. Ey aşkın ve özgürlüğün kölesi, işte yaklaşıyor beklenen saat. Ey Ebu Zeran, ey isyanın en delisi, işte meydan, işte sırat. Ey bütün nehirlerin bildiği en eski dil! Ey Nil! Yine çöllerdeyiz, yine gece, yine kandan bir ayaz. Yeniden kalbimize eğil. Ses versin Seyyid Kutup, Ömer Muhtar, Malik el Şahbaz. Ses versin Kafkasya'dan Kartal Şeyh Şamil ve savaş meydanında meleklerle saf saf son namaz. Ey aşktan gelen kuşlar, ey ebabil, artık canlarımız hiçbir zindana sığmaz. Artık intikam vakti ey kardeşim Habil. Ey bütün zamanların çıldırtan gözyaşları! Şimdi bir tek damlanla tufandır yüreğimiz. Şimdi kıyam, şimdi aşk, şimdi secdedeyiz. Şimdi sonsuz sabah öncesi bu son akşamda, kar yağar, yağar kan, akar akar yeni bir bahar olur. Mekke'de, Kudüs'te, Bağdat'ta, Şam'da, Halep'te, Malatya'da, İstanbul'da aşk bir gün her yerde iktidar olur. Yeniden buluşuruz Mescid-i Aksa'da, Beytül Haram'da. Yetime, yoksula iman yine yar olur. Hayat var ey Ebu Zeran, hak için intikamda. Vur karanlığa şimdi, Allah için vur.
Birazdan ta içimizde yağar yepyeni bir yağmur. Ey bütün nehirlerin kıskandığı Kevser, ey Tesnim, artık aşk için akan kanlarımız sana teslim. Şafaktır birazdan nur içinde nur. Durun, selama durun, bu son ordudur. Ey şehadet, ey iftar vakti sonsuzluk orucumun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.